Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle Skywars oynayacağız. Yanımda Aybars var. Hoş geldin Aybars.
Hoş bulduk Emir.
Bu kanalımızın ilk videosu oluyor. Ee, tanıtım videomuz vardı bir tane. Onu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Ee, kanalımızın dediğim gibi ilk video videosu oluyor. Ee, şey saymazsak kanal tanıtımını. İnşallah iyi iyi yerleri ilerleriz Aybars.
İnşallah.
Aybars'la ee, ne diyecektim lan ben? Aybars, biz seninle neyiz?
Hı?
<laughs> Aybars ortağız arkadaşlar biz bu kanalda. Tek başıma yönetmeyeceğim.
Ha, aynen.
Aybars'ın <laughs>
<laughs> Söyleyemedi.
Aybars yolu yapan sen misin?
Ben dümdüz yol yapıyorum şu anda.
O sen misin?
Nere?
Geldin mi şimdi? At.
Ah, ah!
Ne oldu?
Adam geldi, adam geldi.
Ah. Aybars.
Aşağı attım.
Adamsın lan.
Aşağı attım, tamam, tamam. Sakin.
Adamsın çocuk. Geliyorum, ortaya gelsen.
Ben de ortaya gelmeye çalışıyorum. Biri hala aşağıda bekliyor.
Arkadaşlar bu tek e, iki part olacak. E, Skywars'ın mantığını bilmiyorsanız arkadaşlar, hani bilen vardır, bilen yoktur falan. Mantığı arkadaşlar, şimdi bu oyunda e, sandıkları al ala sonu e, ölmeyen ya son ölen kazanır. Ölme nasıl oluyor lan o?
Ölmeyen kazanıyor. Herkesi öldüreceğim.
Herkes <laughs> herkesi öldüreceksiniz yani.
Bir de oyun oynayacak ya.
Bu mantık bu yani. Aybars ortaya gelsene.
Bekle, geliyorum. Aa, seni gördüm.
Ha, beni gördün. Şaşırdım. Beni ilk kez sen görüyorsun.
<laughs>
Bir kişi kaldı şimdi, onu da halledelim.
Aynen, o da aşağıda bekliyor.
Aybars senin sandığını çaldım. Affedersin inşallah beni.
Hayır. Affetmem seni.
Kanka hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi, hadi.
Ah, geldim, tamam.
Ah geldi. <laughs>
Sonunda.
Aybars adam çıplak.
Hayır, adam oklayacak, adam oklayacak. Oh, son anda kaçtım kartopundan.
Kartopu mu atıyordum? İtne işte.
Ha? Ölecektim yoksa.
Valla. Oh sen ölecek.
Aynen.
Kanka aşağıda suyun içinde şurada bir sandık var. Burada. Ana geliyor lan geri zekalı. Kanka bu kaşınmış ya.
Kanka vur. At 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 at.
Bıçaklamadım lan. Kanka kıyamadığım için bıçaklamadım lan.
Ok var mı ya? Benim okum yok.
Var bende. Kanka aldım da lag oldu. Aldık kanka. İkimiz kaldık, ne yapacağız? Kapışacağız değil mi Aybars?
Kapışalım. Ama benim, sen demir zırhlısın. Sokar.
Sen nesin lan?
Ben de sadece şey demir. Bir dakika bakacağım.
Ne diyorsun? Aybars hazırlan.
Bekle. Çakmak almam lazım.
Kime çakacağım? Ha, çakmak desene. <laughs>
<laughs> Heh. Büyü basma, büyü basma.
Bir basmayacağım, öylesine basıyorum. Yoksa biliyorsun yani beni. Arkadaşlarla şakalaşıyoruz sadece.
Ölsene. Heh.
Lan oğlum başlamadık lan. Oğlum yapmasana manyak. Aybars.
Hadi.
Hazırlan diye zaman vereyim gerizekalı ya.
<laughs> Abi sende ok var. Bana ok ver.
Ha bende yok.
Tamam bekle.
Bekle veriyorum veriyorum. İstediğim bir yok olsun lan. Vermeyebilirim istiyorsan ya. Kardeş payı mı yapsak?
<laughs> Kardeş payım.
Yapmıyorum lan.
Yap.
Ben attım attım işte. Al şunları. Çoğunu sana attım. <laughs>
O on dört tane tamam.
Hazırlan kanka.
Bek. Ana suyun içinde sandık varmış.
<laughs> Onları aldım ben.
Hepsini mi aldın?
Tabii. La şaka yapıyorum lan. Hadi geç Aybars.
Dur. Tamam.
Var mı yapacağınız iş?
Bekle. Nerede başlayalım? Nerede yapalım?
Adana git şimdi kanka sen.
Adama mı? Tamam.
Olmayan Adana bir gider misin arkadaş?
Tamam gidiyorum. Bekle.
Olmayan ada. Olmayan ada yapmışlar.
Tamam. Gittim. Hadi.
Adamsın. Nasıl gittin? Hadi.
Başlıyoruz mu?
Daha başlamayacağız mı?
Büyü basıyor ya.
Abi ne büyüsü ya? İşim yok benim. Tövbe estağfurullah. Günah mı? Hocam Minecraft'ta büyü günah mı?
Tabii ki de.
Tabii.
Hadi gel.
Elmamı al.
Sen büyülüsün ama ben büyüsüzüm. Bas hadi öldüreceğim lan.
Bana ne sen?
Gel lan.
Tabii. Bekle lan bekle.
Gel lan.
Başla.
Ağlama gel. Adamsan gel. Oha nasıl okluyor?
Dur. Ölmedin mi lan hala sen?
Ölmem ben. Ölümsüz.
Oğlum mal gibi ne bekliyorsun?
Bekle sen bekle. Çık oradan.
Gel abi beni öldür diyor ya. Aa ölüyordum lan. Abi bir dakika bir dakika bir dakika Allah. Ha.
Şşş. Ağlama.
<laughs> Ben kendimi yaktım.
Dur oklama.
Koklamıyorum lan.
Please. Oklama.
Abi please vurma. Terledim lan.
Çifte bas. Aa!
<laughs>
<laughs> Aldı. Çifte ba Aa, bak çifte bastı diyordum tam da.
Arkadaşlar e, bu part bitti. <laughs> Arkadaşlar bu part bitti. İkinci partta görüşmek üzere. E, arkadaşlar ikinci parttan devam ediyoruz. Diğer partta eli ben almıştım. Değil mi Aybars? <laughs>
<laughs> Görmedim oğlum.
Şimdi basıyor diyor ya.
Hop hop. İki tane mi sandık var bunda da?
Hı.
Tek mi?
Tek tek.
Ee, sen neredesin?
Ben yanındayım.
Ben buradayım desin. <laughs> Ya hangi yan? O sen misin? Ha gördüm lan seni. Atma.
Aa, biri okluyor.
Kanka duvar yap, duvar yap, duvar yap.
Öleceğim.
Oğlum mal duvar yap.
Öleceğim. Öldüm.
<laughs> Oğlum gerizekalı duvar yap, kendini savunsana.
Lag oldu lag lag. Lag oldu, öldüm.
Tamam bekle, ben böyle alayım senin için.
<laughs> Ve hadi lan.
Sen sus.
Allah.
Sen sus, ben alayım. Olur mu?
Tamam.
Kanka arada bir yorum yap. <laughs> Seni öldüreceğim lan. Tövbe yarabbim. Ben aslında böyle bir insan değilim.
Yalan.
E, noob gibiyim. <laughs> Yalan.
İnanmadı. Aşağı inanmadı yaz.
O adam tek mi zannettin lan sen? Kanka senin için alacağım. Adam tek mi zannediyorsun lan sen? Siz kimsiniz? Bekle kanka bak senin için. Senin için her şey senin için. Az siktim amanı. Tövbe yarabbim oğlum. Ama ok atıyor, ben saymam ya.
Şu an her yerim oklu bir şekilde lobide bekliyorum.
Vallahi. <laughs> Gerizekalı mısın?
Oklarımı alın.
Kanka özür dilerim. Çocuk noob gibi gördüm ya ben bunu. Adam trolleyeceğim kanka. Kafam kaşınıyor lan.
<laughs>
Kaçtım. Mikrofona şaplak attım. Oğlum adam bana bir ok atsa var sıçtım ha. <laughs> Tövbe oğlum. Ne beni küfür ettiriyorsun Aybars?
Oğlum, arkana şey yapsana. Duvar, destek koyarak gitsene.
Hayır. Sen beni izliyor musun? Nasıl izleyemez? İz Biliyordum.
İzleyemem ki. Nasıl izleyeyim?
Ne bilmiyorum, arkan duvar koydu deyince yani adamla kapışıyorduk biz de. Beni okluyor. <laughs> Adamın oku bana gelse ama gel lan.
<laughs> Oklarlar.
Ama çok acı bir durum ya.
Oğlum çok karanlık oldu. Ben bir ışığı açayım. Tamam. Şimdi daha güzel.
Videoda ışık açarken. Aybars bu videoda hiç yapılır mı ya?
Hı?
Aa ok geldi lan, acıdı yeminle. Onu aldım aldım. Aha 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 aha. Ne yapıyorum lan ben?
Özürlüğe bağladı.
Ölmedi lan.
Kaç kişi kaldınız?
Abi üç kişi kaldık ya.
Allah. Hadi alırsın. Emir sana gaz veriyorum hadi.
Shift'e bastım.
Allahu Ekber.
Kanka dur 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 lak lak. Aman lan. Oha lan. Oha.
Ne oldu?
Adam bir sektirmiş beni kanka.
<laughs> O ne?
Öyle böyle lak değil lan. Oğlum adam nasıl hack lan? Bir sektirdi kanka. Sayamadım. Bir vurdu, bir vurdu, bir sağdan bir soldan. Acıdı lan. Hiç affetme duygusu da yok.
Hissetti. <laughs>
Aybars.
Hı.
İkimiz de aldı lan. <laughs> Tahta kılıcı vardı bir de adam.
Oha.
Sektirdi lan beni havada. Gözyaşı geldi Aybars.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Hoşça kalın.
Bay bay.